Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu gördüğünüz çiçek sabah sefası çiçeği. Daha doğrusu ona benzer bir bitki. Adını bilmiyorum yalnız. Allah, arı var. Gerilim müziğimi koysam buraya. <laughs> Şekilde çok güzel bir çiçek. Bugün sizinle birazcık Mersin'i dolaşacağız arkadaşlar. Şu çiçek gül hatmi çiçeği. Şuna bir bakın, çok güzel. Arı da var orada. Yine bir tane arı gördüm. Maşallah çok güzel gül hatmiler var burada. Köküyle alsam mı ki? Ne yapsam, şaka şaka. Burada da Meksika petunyasını görüyorsunuz. Çok güzel Meksika petunyası. Melisa çiçeği falan var. Gelin arkadaşlar, sohbet ede ede gidelim. Şöyle bakalım yola. Geliyor mu araç? Gelmiyor. Begonvil'i görüyorsunuz. Çok güzel avokado ağaçları. Ağacı. Şöyle. Gidelim yavaştan bakalım. Nereye gidiyorum derseniz sürpriz olacak. Oraya gidene kadar videoyu çekmeyi planlıyorum. 21 dakikalık alanım var. 21 dakikada gitmeye çalışacağım oraya. Gidemezsem de ne yapacağım derseniz videoyu durduracağım. Pardon. Daha doğrusu videoyu kapatacağım. Ne yapayım başka? Araç gelmiyor. Bugün günlerden cuma. O yüzden böyle kalabalık burası. Cami var burada çünkü. Camiye gelenler var. Bu şekilde Mersin'imi görüyorsunuz. Mersin güzel şehir Mersin. Çok güzel arkadaşlar. Mersin'i çok seviyorum ben. Şöyle parkımız. Bugün acaba bu parkı göstersem mi size? Heh. Bu parkı tanıtayım size bir gün. Olmaz mı ki? Çok güzel bir park arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu parkı. Çocukken gelip çok oynardık. Şirinler falan var, bakın bakın. Gargamel falan var şurada. Şöyle zeytin ağaçları falan. Mersin'in tek sıkıntısı koca koca binalar olması arkadaşlar. Benjamin bitkisi. Şu ağaçta neyse artık çok güzel pembe pembe çiçekler açıyor bu ağaç. İlkbaharda mı, sonbaharda mı? Öyle bir şeyde çok güzel çiçekler açıyordu.
O ağacın adını bilen varsa söyleyebilir mi? Bakın. Masal Parkı burası. Adını gösteremedim, kusuruma bakmayın. Ama adı Masal Parkı buranın adı. Şöyle şuna bir bakın. Eşekler falan var, keçi var, inek var. Önceden hep bunların üstüne çıkardım ben. Çok güzeldi arkadaşlar. Tabii onların üstüne çıkmak yasak da ben söz dinliyor muydum hiç? Dinlemezdim. Çıkardım valla. Öyle. Sıcak bu arada arkadaşlar Mersin. Bayağı sıcak. Yanıyor yanıyor. Şöyle bakın. İnsanlar oturmuş orada ekmek yapıyor sanırsam. Şu şekilde. Şu ağacın adını bilen var mı arkadaşlar? Bu ağacı çok seviyorum ben ya. Bakın kahverengi yapraklı sanırım. Şeydi adı. Süs kirazı mıydı, süs eriği miydi? Öyle bir şeydi. Mersin'in de rüzgarı bitmez. Bitmez arkadaşlar. Orkide ağacı, palmiyeler filan var buralarda. Çok güzel. Köprüye doğru gidiyoruz. Köprüden geçeceğiz şimdi. Telefonum şuraya düşmesin de aman Allah korusun. <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Acaba nereye gidiyorum? Acaba? <laughs> Şu şekilde arkadaşlar. Şu suyun pisliğine bir bakın. Yağış kuraklıktan dolayı yağış olmadığı için, az olduğu için. Bu şekilde arkadaşlar. Önceden burası taşardı. Zakkuma bir bakın, kendisi çıkmış oradan. Çok güzel. Zakkum. Motosiklet geliyor arkadan da. Gelin bakalım arkadaşlar. Bakalım biz nereye gidiyoruz? Bugün günlerden cuma, neyse ki pazar yok. Oh. Geçeceğim yerde pazar oluyor arkadaşlar. Hangi gündü? Salı mıydı neydi? Öyle bir şey. <laughs> Şu an herkes bana bakıyor biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Bu aptal ne yapıyor diye. <laughs> Bilseler YouTube kanalımın olduğunu öyle bakmazlar ama. Çok sıcak çok. Mersin yanıyor arkadaşlar, yanıyor. Şöyle köprünün oraya geçelim. Şuna bir bakın.
Bunlar da hep turunç ağaçları. Çok güzel olur turunçlar. Akdeniz'in vazgeçilmez ağaçlarından. Mavi servi şu da. Gidiyoruz bakalım nereye gidiyoruz. Şöyle park şurada kaldı. Evin önünden başlattım videoyu. Şu ana kadar 6 dakika olmuş. Orta hızla gidiyorum arkadaşlar. Orta hızla gitmeme rağmen böyle olması bayağı iyi. Yani 6 dakika iyi. Şurada çınar ağaçları falan var. Mersin. Güzel Mersin. Benjaminler filan. Çok güzel ses. Çok güzel ses çıkartıyor ağaçlar. Çok seviyorum ya. Şu da okaliptüs ağacı. Bizim evin oradan gözüken ağaç arkadaşlar. Bir gün bir videoda gösteririm size. Okaliptüs ağacı. Burada da bir tane park var. Bu parkı ama sevmiyorum. Şuna bir bakın. Küçücük park. Evet, şurada yaşayanlar için iyi olur da buradaki park. Olsun. Şu iğdeye bir bakın. Çok güzel bahçe. Şuna bir bakın. Şu yazılan da hiç hoş değil ya. Biber falan ekmişler. Aa, mor reyhan var. Çok güzel. İğde ağacı filan. Sürpriz yere götürüyorum sizi arkadaşlar. Acaba iğdeden koparsam mı ki? Heh. Saksılara bir şeyler ekmişler de susuz bırakıvermişler valla. Gidiyoruz arkadaşlar. Burada çok güzel bir servi ağacı var gördüğünüz üzere. Mavi servi bu da. Maşallah maşallah, ayağım ıslandı hep. Sakmış ki neyse kurur. Ya niçin ıslatıyorlar anlamıyorum da. Eğri çam geldi. Böyle göstereyim, eğri çam. Bekleyelim arkadaşlar şimdi. Bekleyeceğiz. Bekliyoruz. Şu kırmızı araçtan sonra geçelim. Geçtik arkadaşlar. Nereye gidiyoruz acaba? Acep nereye gideriz? Böyle. Şundan sonra geçelim.
9 dakika oldu, iyi yetti. Ben 20 dakika falan yaparım diye düşünüyordum videoyu. Uzun bir video olur diye düşünüyordum. Vlog şeklinde. Ama neyse ki öyle olmadı. Kısa bir video oldu. Şurada da şey var. Carrefour. Carrefour'sa içinde Teknosa falan var. Onun afişini şey yapmışlar. Çöp. Bu şekilde arkadaşlar. Zoom yeri var şurada. Zoom yazmışlar. Artık o ne bilmiyorum. Zakkum. Şu zakuma bir bakın. Çok güzel. Ama zakkuma cehennem çiçeği derler arkadaşlar. Ben o yüzden korkarım zakkumdan. Şuna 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 şuna. Ben sallamıyorum bu arada. Kendisi sallandı. Gidiyoruz. Şurada da deniz gözüküyor arkadaşlar. Acaba denize de mi gitsek ha? Sahile gitsek mi ki acaba? Şeyden çıkınca benim o işim bittikten sonra. Gidelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Bence gidelim ya. Birlikte bir video çekelim. Güzel bir video. Değil mi arkadaşlar? Gidiyoruz bakalım. Burada da A101 var. A101'in dibinde de benim gideceğim yer var. Geldik yani. Şöyle çok güzel. Benim eski okulum orası. Acaba eski okula mı gitsek? <laughs> 75. yıl, Viranşehir 75. yıl. O okulu mu çeksek acaba arkadaşlar? Ne? Okulumun güzelliğini çekeyim size arkadaşlar. Şöyle palmiyelere bir bakın, maşallah maşallah. Geldik arkadaşlar. Şurası. Spor salonuna başladım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Artık spor salonuna başladım. Şimdi spor salonuna gireceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.